Evet sevgili dostlarımız, Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da Hale Meheme ciğercisini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım. Değerli dostlarımız, burası nerede? Fırat Bulvarı, Go Petrol karşısı, Nazım Hikmet Caddesi, 75. yol üzeri, Kayapınar, Diyarbakır'da değerli dostlarımız. Evet değerli dostlarımız, tüm ızgara çeşitleriyle sizlerin hizmetinizde olan bu güzel Hale Meheme ciğercisini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın mutluluğunu, keyfini, hazını yaşıyorum değerli dostlarımız. Burada kanat, kuşbaşı, Adana, pirzola, kemikli, kuşbaşı, domatesli, patlıcanlı, taraklı, köfte vesaire çeşitleriyle sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. 1978 gününden bu tarafa sizlere hizmet sunan Hale Meheme ciğercisini yürekten kutluyoruz ve de burayı en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Kayapınar Ciğerci Hale Meheme 1978'den bu yana sizlere en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetinize sunuyorlar değerli dostlarımız. Görmüş olduğunuz gibi burası hakikaten sizlerin gelebileceğiniz en güzel ciğercilerden bir tanesi değerli dostlarımız. Hale Meheme ciğercisi Diyarbakır'da bir marka aynı zamanda değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi böylesine güzel, mükemmel bir salonu sizlere, ciğerci salonu sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyorum değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi yine yan tarafta da aynı zamanda salonları var. Geniş bir alan içerisinde değerli dostlarımız. Ciğerci Hale Meheme Diyarbakır'da bir marka aynı zamanda değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi büyük bir salonlarıyla sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Burası tıklım tıklım, geleni gideni hakikaten çok güzel bir salon, ciğerci salonu değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi gayet böyle muhteşem. Aynı zamanda burada da gayet böyle güzel ikinci bir salonları daha var. Değerli dostlar, görüyorsunuz. Burada kimseyi rahatsız etmemek adına böyle serbest bir şekilde burada aynı zamanda burayı çekiyoruz. Gördüğünüz gibi böyle gayet güzel, nezih bir alan içerisinde sizlere hizmet sunuyorlar. 1978 senesinden bu tarafa sizlere hizmet sunuyorlar. Değerli dostlarımız, görüyorsunuz. Burada aynı zamanda ustalarımız en güzel bir şekilde ciğeri sizlerin hizmetinize sunuyorlar. Değerli dostlarımız. Evet. Evet ustam, kolay gelsin. Nasılsın? İyisin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ciğerlerimiz nasıl?
10 numara hocam.
Kebaplarımız?
10 numara.
Hey maşallah be, ne güzel. İsim neydi?
Yunus.
Yunus kardeşim, kolaylıklar diliyorum sana.
Hocam teşekkür ediyorum.
Güzel insan. Hey maşallah be. Bunlar yenmez mi be? Hakikaten çok güzel. Hale Meheme ciğercisi sizler için en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetinize sunuyorlar değerli dostlarımız. Görüyorsunuz böyle muhteşem. Yunus kardeşim de yüreğini katıyor.
Teşekkürler hocam.
Aynen. Cansın. Kolaylıklar diliyorum sana güzel insan.
Sağ olun, teşekkürler. Herkesi Ciğerci Kale Mehmet'e bekleriz.
Sağ olasın, var olasın. Eyvallah. Aynen. Bize davet ediyoruz aynı zamanda. Güzel insan. Sağ olasın, var olasın. Sizlere de afiyet olsun güzel insanlar. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederiz. Evet, görüyorsunuz burada hakikaten Diyarbakır'ın en güzel salonlarından, ciğercilerinden bir tanesi. Gerçekten yürekten kutluyoruz. Evet. Görüyorsunuz burada Hale Meheme ciğercisi en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetinize sunuyorlar. Değerli dostlarımız, görüyorsunuz burada. Evet, gördüğünüz gibi burada her türlü aynı zamanda ızgara çeşitlerini aynı zamanda bulabilirsiniz. Kanatlı, ciğerdi, Adana'ydı, büftekti. Hepsini buradan aynı zamanda görüyorsunuz. Gayet böyle güzel, muhteşem. Yine aynı zamanda yanında ikramları değerli dostlarımız. Her gelene bu güzel ikramlardan aynı zamanda sunuyorlar. Değerli dostlarımız, gerçekten burası dizaynıyla da aynı zamanda çok güzel bir mekan. Hakikaten sizleri Hale Meheme ciğercisine davet ediyoruz değerli dostlarımız.
Evet. Burası dolup dolup taşan gerçekten çok güzel isim yapmış bir ciğerciyi sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Evet, yine burada çok güzel bir aynı zamanda salonumuz var değerli dostlarımız. Demin burası dolup dolup taşıyordu aynı zamanda. Tabii misafirleri aynı zamanda müşterileri rahatsız etmemek adına çekimi şu anda yapıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, tabii Mehmet amca Hakk'ın rahmetine kavuştu ama hala MHM markasını Diyarbakırlara hediye etti gitti. Allah rahmet eylesin diyoruz. Mekanı cennet eylesin. Ve de böylesine güzel 1978 senesinden bu tarafa sizlere hizmet sunan hala MHM'yi yürekten kutluyoruz. Ve de değerli abimize de aynı zamanda Rabbim rahmetiyle, bereketiyle, hidayetiyle ihsan eylesin diyoruz. Allah rahmet eylesin diyoruz ve de çekimlerimize devam ediyoruz. Değerli dostlarımız, görmüş olduğunuz gibi burası hakikaten çok güzel, muhteşem bir mekan. Sizleri Hale MHM salonuna davet ediyoruz değerli dostlarımız.
Ya burada bir porsiyon ciğer yok. Çok şişte var. Ben 5 porsiyon ciğer almışım.
Evet değerli dostlarımız, ne diyoruz en son? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki Hale MHM ciğercisine kalın değerli dostlarımız. Sizleri böylesine güzel, muhteşem ciğerciye davet ediyoruz. Bekliyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, gördüğünüz gibi böyle bu akşam kına gecesi olarak damadımız gelmiş buraya. Yürekten kutluyoruz böylesine. Merhaba merhaba. Görüyorsunuz böyle güzel bir akşamdan hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlar sunuyoruz. Ve damadımıza da aynı zamanda bu kına gecesine aynı zamanda hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah tamamını erdirsin. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. Sağ olun, var olun. Eyvallah. Sizden de Allah razı olsun.
Evet sevgili dostlarımız, Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da Hale Meheme ciğercisini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın şu anda mutluluğunu, keyfini, hazını yaşıyoruz değerli dostlarımız. Burası nerede? Fırat Bulvarı, Go Petrol Karşısı, Nazım Hikmet Caddesi, 75. yol üzeri, Kayabaşı, Diyarbakır'da değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 0553 454 18 68'den buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili kardeşimiz Şemsettin Cengiz'in işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel, muhteşem Hale Meheme ciğercisini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Burada sizlere aynı zamanda hizmet olarak kanat, kuşbaşı, Adana, pirzola, kemikli, kuşbaşı, patatesli, patlıcanlı, taraklı, köfte vesaire çeşitleriyle sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Sizleri şiddetle Diyarbakır'da bir marka haline gelmiş olan Hale Meheme'ye davet ediyorum değerli dostlarımız. Gerçekten burada geniş, aynı zamanda salonlarıyla en rahat ciğerlerinizi, kanatlarınızı, kuşbaşlarınızı en güzel bir şekilde çocuklarınızla, ailenizle gelebileceğiniz en rahat ciğerci salonunu sizlere Hale Meheme'yi tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki Hale Meheme'de kalın değerli dostlarımız.